Dostlar merhabalar. Eğer iPhone'unuz kurtarma yani D F U modunda kaldıysa nasıl çıkartabilirsiniz? Şimdi size onu göstereceğim. Öncelikle ihtiyacımız olan bilgisayar ve bir program. Bu programın açıklama kısmında linkini vereceğim. Reklamsız bir şekilde kolayca indirebilirsiniz. Download'a bastığınızda iniyor. Evet, evet, evet ve program kuruluyor. Program kurulduktan sonra bu şekilde masa üstünüze gelecek. Bakın şurada. Masa üstünüze bu şekilde gelecek. Bu programı açmadan önce telefonunuz kurtarma modu ekranındayken, şu anda ekrana geldi bakın. Bu şekildeyken bilgisayarınıza bir U S B aracılığıyla telefonunuzu bağlıyorsunuz. Daha sonra bu programa tıklıyorsunuz. Bağladıktan sonra bakın. Programı açmıyorsunuz ilk önce. Bağladıktan sonra bu programa tıklıyorsunuz. Program açılacaktır. Evet diyorsunuz. Program şu anda telefonum kayıtta olduğu için ben gösteremeyeceğim uygulama olarak. Ancak programı açtığınız anda şu şekilde cihazınızın işte ismi, D F U modunda olduğu ve burada D F U modundan çıkabileceğinizi gösteren bir seçenek olacak. Bu benim telefonum şu. Daha önceden S S almak için ben kayıttan önce böyle açtım. Kurtarma modunu alıp çektim S S'ini. Burada uygulamaya tıkladıktan sonra dediğim gibi Exit D F U mod dediğinizde telefonunuz kurtarma modundan çıkacaktır. Harfiyen dediklerimi yapmanız gerekiyor. Bu şekilde telefonunuzu kurtarma modundan ayırabilirsiniz. Ancak şunu da belirteyim. Eğer anakartsal bir problemse, yani yazılımın ötesinde anakartta bir kısa devre vesaire varsa ve sürekli kurtarma D F U moduna telefon geçmek zorunda kalıyorsa bu durumda bu, bu yöntem işe yaramayacaktır. Tamirciye götürmeden de hiçbir şekilde videolarla bunu yapamazsınız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin gibi bu problemleri, problemi yaşayan arkadaşlar için videoyu beğenirseniz onların da önüne çıkacaktır. Yararlıysa da yorumlarda fikirlerinizi, eksiklerimi bildirmeyi unutmayın. Hayırlı günler dilerim.